Selamun aleyküm arkadaşlar. İyi geceler. Besmele TV'ye hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. La ilahe illa huve. La ilahe illa huve. La ilahe illa huve. Bu şekilde arkadaşlar 10 kere okuduktan sonra 1001 kere La ilahe illa huve, la ilahe illa huve, la ilahe illa huve dilimizi damağımıza değdirerek dil ile değil kalp ile okuyoruz. Bitirdikten sonra Allah'ım şu hayırlı işimi kabul eyle. La ilahe illa huve'yi vekil kılıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.